Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Kupa Ligi bitti ve ödüllerimiz yavaş yavaş geliyor. Kupacıklar gidiyor. Evet. Kaç gelecek bakalım. iki bin altı yüz altmış. Ve yirmi bin yedi yüz üçten bu kadar düştük. Bence gayet güzel düştük. Gayet güzel düştük ne ya. Her neyse. Öbür amacımız gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan dokuz üç yüz zafer var ve bunu biz yirmi bin zafere çıkarmaya çalışacağız şimdi. Dur şimdi nerede oynayalım? Heh be. Hmm, yedi can. Hadi atın be. Yok, nerede? Ya pas versene.
Ya şu kadar abi, yapacağınız şu ya. <laughs> Neyse ya, hayret bir şey. Sinirlendim valla. Evet ve gördüğünüz gibi yirmi bin üçe üç zaferimiz oldu arkadaşlar. Bugünlük de videomuzdan bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Hoşçakalın.